فعجلوا بالتوبة قبل الموت. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim.
Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Üzkuru mevtâkum bil hayr. Sadaka Resulullah. Cenab-ı Mevlam merhum amcamıza gani gani rahmet eylesin. Dünyada çekmiş olduğu hastalıklarını, sıkıntılarını, günahlarına kefaret eylesin inşallah. Her nefis mutlaka ölümü tadacaktır diye buyuruyor Cenab-ı Mevlam. Sonra dönüşümüz Allah'adır. Cenab-ı Mevlam cümlemizi kamil bir iman, makbul olunmuş bir amel ve güzel ahlak ile huzuruna çıkanlardan eylesin. Elbette Müslümanın Müslümanın üzerinde bir takım hakları vardır. Bu haklardan da bir tanesi vefat ettiğinde bir Müslümanın üzerine düşen görevleri yerine getirmek için burada toplandık. Cenab-ı Mevlam hepinizden razı olsun. Değerli cemaatim, bizim için bu dünyanın saadetine, ahiretin saadetine ulaşmak için Cenab-ı Mevlam Kur'an-ı Kerim yollamıştır. O Kur'an-ı Kerim'i açıklamak, tefsir etmek için, rehber olmak için peygamberler göndermiştir. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Mevlam şöyle buyuruyor, diyor ki, ölümü ve hayatı hanginizin daha güzel amel edeceğini sınamak için yaratan odur. Yani bizler bu dünyaya bir imtihan için geldik. Cenab-ı Mevlam imanımızı sabit eylesin. İman olmayan amelden bir hayır gelmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da vefat edenler için اذْكُرُوا مَوْتَاكُمْ بِالْخَيْرِ diyor. Ölülerinizi hayırla yad edin. Onların güzel taraflarını anlatın. Güzel anılarını paylaşın. Sizin güzel amellerinizi paylaştığınız, güzel taraflarını paylaştığınız şey sizin için bir şahitliktir diye yorumlanır. Elbette insan iman ile mükelleftir. Salih amel ile mükelleftir. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. İmanımızı kuvvetlendirmek, zayıf duruma düşürmemek için de çaba sarf etmemiz gerekir. Kişinin hem Allah'a karşı görev ve sorumlulukları olduğu gibi aynı zamanda ailesine, çevresine ve kendisine göre de görev ve sorumlulukları muhakkak vardır. Kişi sadece elhamdülillah ben iman ettim demekle iş bitmiyor değerli cemaat.
Kişinin günde 5 vakit namazı ve o namazın insana faydalı olabilmesi için de inne salate tenha anil fahşai vel münker, kötülüklerden koruyabilmelidir. Koruyabilmesi gerekir. Namaz, namaz kıldıktan sonra başlar. Hacılık, hacılık döndükten sonra başlar. Bizler güzel ahlaklı olmak ve çevremize güzel örnek olmakla mükellefiz değerli cemaat. Bu dünyanın en güzel nimetleri Müslümana yakışır. Bu dünyanın en güzel fırsatları Müslümana yakışır. Müslümanın en hayırlısı bir başkasına yük olmayandır. Ailenizin de en hayırlısı ailesine en güzel davrananınızdır. Komşusuna en hayırlı olan da komşusuna faydalı olan ve ona zarar vermeyen kişidir. İyi bir mümin kendisinden güvenilir olan kişidir diye buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu cenaze merasimi hani fırsat bilerek bunları da tekrardan hatırlamak güzeldir. Cenab-ı Mevlam ilk önce anlatana, sonra dinleyene sirayet eder inşallah. Değerli cemaatim, bu merhum sizlerden helallik ister. Son yolculuğunda güzel hüsnü şehadetinizi ister. Bu merhumu dünya hayatında nasıl bilirdiniz? Dünya hayatında nasıl bilirdiniz? Dünya hayatında nasıl bilirdiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Mevlam şahitliğinizi kabul eylesin. Buradan kısa bir dua ile Yaylalı köyüne uğurlayacağız inşallah. Orada da öğle namazına mütakip defnedilecektir. Kısa bir dua ile uğurlayalım inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Bu merhum büyüğümüz için yaptığımız güzel duaları kabul eyle Allah'ım. Hüsnü şahitliğimizi kabul eyle Allah'ım. Bizler onun için güzel şeyler düşünüyoruz. Cennetine müşerref eyle Allah'ım. Kabrini pür nur eyle, makamını cennet eyle, derecesini âli eyle Allah'ım. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Ahirette sevdikleriyle beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livanül Hamd sancı altında toplanmayı nasip eyle Allah'ım. Ya ilahel alemin. Ölüm acıdır, ayrılık acıdır. Bizler Bu merhumu uğurlarken ailesinden de aynı zamanda ayrılıyor. Geride bırakmış olduğu evlatlarına, yakınlarına sabrı cemiller ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Sabırlar ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Bir gün olup da şu emanetimizi teslim ettiğimizde bizler için de böyle uğurlamaya gelenler olduğunda bizim için de güzel şahitlikte bulunanlar komşular eyle Allah'ım. Güzel komşular ihsan eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Evet, köye gitmek isteyen cemaatimiz için araç tahsis edilmiştir. Gitmek isteyen kardeşlerimize duyurulur. El Fatiha.
Erdoğan, başın sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Tamam gel hadi bizimle beraber.
Teyze, başın sağ olsun. Allah sabırlar versin size.
Hadi gel o zaman. Gel.